Güller ve Günahlar 1. Bölüm 1. Fragman dizinin açılışında, genç ve idealist bir avukat olan Defne'nin hayatı, geçmişindeki karanlık sırlarla yüzleşmek zorunda kaldığı bir dönemece giriyor. Güler yüzlü ve sevgi dolu bir insan olarak tanınan Defne, işinde başarılı olsa da içsel bir çatışma içindedir. Bir gün, babasının eski dostu olan ve yıllar önce kaybolan bir adamın davasına müdahil olması, geçmişin gizemli yüzleriyle yeniden karşılaşmasına sebep olur. Defne'nin bir yandan profesyonel yaşamı, diğer yandan da hayatına giren güçlü karakterler arasındaki ilişkileri izleyicilere derin bir dram sunacak. Özellikle Mehmet geçmişiyle barışmaya çalışan, karanlık taraflarını gizlemeye çalışan bir adam olarak hikayeye dahil olur. Mehmet'in ani ve gizemli gelişleri, Defne'nin geçmişindeki sırların gün yüzüne çıkmasına yol açacaktır. Fragmanda, bu iki karakterin arasındaki çekişmeli ilişkinin, güç, aşk ve ihanette dolu bir yolculuğa dönüşeceği sinyalleri verilmektedir. Defne, sadece işindeki mücadelelerle değil, aynı zamanda kendi duygusal ve ahlaki sınavlarıyla da karşı karşıya kalır. Bölümün tamamında daha fazla sır açığa çıkarken, hikayenin temposu hızla artacak gibi görünüyor.